Aa, neymiş anne bu? Al. Hadi anneciğim. Dur anneciğim bir. Hı. Bu da telefonu. Bin. Bin şuraya şimdi. Bin. Şurada düdük. Hah, sür şimdi. Düt. Ablana bak. Ablana ablana. Evet, bunu da açalım. Bu da kum oyuncakları. Tamam. Bak bu da su şeyi. Yeniden aldım sana. Bu da balık. Bu da yengeç. Bu da kumla oynamak için. Küreği. Bak. Açalım annem. Öp beni şimdi. Uy, ben de seni öpeyim annem bir. Hı.